Karaman il merkezinde bulunan tarihi yapılar içinde Hatuniye Medresesi önemli olan yapılardan birisi. Oldukça güzel bir taç kapısı var. Çok büyük bir medrese değil ancak dışarıdan özellikle bakıldığında harika bir görüntüsü var. Buranın yapılış öyküsü de biraz ilginç. Çünkü burayı yaptıran Nefise Sultan aslında Osmanlı Sultanı birinci Murat'ın, yani Murat Hüdavendigar'ın kızı. E, ve e, o zamanki e, durumlarda Karamanoğlu e, Bey'i Alaaddin Bey ile evlendirilmiş. E, kendisi Karaman'a yerleştiğinde bin üç yüz seksen iki yılında bu medreseyi yaptırıyor. Medrese açık avlulu, tek evyanlı ve e, avlusunun etrafı revaklarla çevrili vaziyette ve doğu batı cephelerinde de öğrenci hücreleri bulunmakta. Medresede de yapı taşı olarak kesme taş kullanılmış. Tabi Karamanoğlu Selçuklu'nun devamı ve mirasçısı olduğu için tam anlamıyla bir Selçuklu taş işçiliği var. Özellikle taç kapının işlemeleri harika bir durumda. Ee, çok güzel yoğun işlemeler burada yapılmış vaziyette. Geometrik motifler, bitki motifleri, Rumi ve palmetler, yazı kuşakları hepsi bir arada bulunuyor ve sağında solunda yine güzel işlemelerin olduğunu görebiliyoruz. Ne yazık ki açık değil, kapısı kilitli. Bu yüzden içini gezmek mümkün değil. Hemen yanı başında bulunan Karaman Müzesi ile bitişik vaziyette. Bu yüzden müzeyi gezdiğinizde buranın arka kısmını da görmek mümkün olabiliyor. E, müzeye geldiğinizde hemen yanında bulunan bu güzel medreseyi de ziyaret etmenizi sizlere tavsiye ediyorum.